Arklar selam hepinize. Bugün Neptün'e linç atanlara cevap veriyorum. İlk başta bu şahısa cevap veriyorum. Peki sana bir şey diyeceğim peki, bunu demek sana mı kalmış? Hayır. İkinci cevap vereceğimiz şahıs bu. Demem gerekirse bunu demenin nedeni ünlü olmak için yapıyorsun. Üçüncü cevap vereceğim şahıs bu. Bence Allah'ın belası, veletler derken kendinden bahsediyorsun bence. Dördüncü cevap vereceğimiz şahıs bu. Daha Türkçe bilmiyor. Ha ha ha. Ve son cevap vereceğimiz şahıs bu. Birçoğunuz diyecek, bu kadınla bir daha uğraşmayacağım demiştim. Ama bu şahıs gidip Neptün fanlarına siktir gidin diyor. Dilan sen hayırdır gidip Neptün fanlarına siktir gidin diyebiliyorsun. Neyse arklar benden bu kadar, bay bay.